Bir ayrı değildiniz. Bu kadar hakim, bu kadar savcı, bu kadar polis, bu kadar emniyet, bu kadar üst düzey bürokrat eğer Fethullahçıysa ona terör örgütü diyemezsin. Ya sen de terör örgütüsün ya o değildir. Sen onu kendi içinden bir terör örgütü çıkarmışsın. Ve diyorsun ki bizi kandırdılar. Kim kimi kandırdı? Buna kimse inanıyor mu? Bu salonda ya da dışarıda buna inanan olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. Ama onlar bir de hiç rahatsızlık duymadan çıkıp diyorlar ki ne istediğinizde vermedik. Ne istediyseniz verdik diyorlar. Mevki, para, rant, iktidar, vekillik, belediye başkanlığı, meclis üyeliği, genel müdürlük, ne düşünürseniz düşünün. Her istediklerini vermişsiniz. Şimdi de ülkenin başına bela olmuşlar. Kim bela etmiş? Siz. Siz yapmışsınız bunu. Bu sefer onu gerekçe göstererek başta Kürt halkına olmak üzere diğer bütün farklılıklara, muhalefete, HDP'ye, sol sosyalist demokrat güçlere, Müslüman demokratlara, herkese, yani onların karşısında yer alan herkese savaş açmışlar. Niye? Ellerine bir fırsat düşmüş. Ne fırsatı? OHAL fırsatı. Ne var? Darbeciliği kendileri yapıyorlar. OHAL olduğu için sanki Türkiye'de anayasa askıya kalktı. Sanki sözleşme mözleşme kalmadı. Sanki bir anda her şey değişti. Öyle bir şey yok. Bu OHAL'in devam etmesinin tek sebebi işte referandum hesapları, sonrasında eğer geçemezlerse seçim hesapları. Neymiş efendim? Biri başkan olmak istiyormuş. Adı da önemli değilmiş. Hani Cumhurbaşkanı da desek olur, başkan da desek olur. İşte bunun karşısında HDP durduğu için, biz başaracağımız için, haklı olduğumuz için sesimizi kısmaya çalışıyorlar. Biz bunun karşısında değerli arkadaşlar, emin olun ne meclis grubuyla, ne il ilçe örgütlerimizle, ne merkezimizle bir dakika bile durmadan çalışmak zorundayız. Ve şu anda bunu yapıyoruz.